Bir kimse abdest alırken ağacın yaprakları döküldüğü gibi onun da günahları dökülür. Güzelce abdest alıp camiye giren Allah'ın misafiri olur. Allahü Teala da misafirini mutlaka ikram eder. Namazı da dosdoğru kıl. Çünkü namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette en büyük ibadettir. De ki, duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Ola ki bu sayede Rabbin seni övgüye değer bir makama ulaştırır. Ey iman edenler! Sabır ve namazla yardım isteyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Namaz kimileri için boş vakittir ama namaz aşıklar için beş vakittir.